Her şeyi konuşup tartışıyoruz. Meyvelerini de maçlarda alıyoruz. Ama güzel gidişatların en değerli olması onu devam ettirebilmektir. Lider olmanın en güzel hissiyatı orada kalabilmektir. Lider olmak zordur. Daha önce de söylediğim gibi ama orada kalıp onu devam ettirmek daha da zordur. Bu bilinçteyiz. Her maç final niteliğinde, her maç çok önemli. Ligde de Avrupa'da da zaten hiçbir zaman kolay maç yok. Her rakip Fenerbahçe ile oynadığının bilincinde. Kazanmak ve kendini göstermek için çok yoğun mücadele ve sahada efor sarf ediyor. Bizler bunun bilincindeyiz. Bu nitelikte konsantre oluyoruz. Hocamızla sürekli konuşuyoruz. Her gün toplantılarımız oluyor. Defalarca her şeyi ince ayrıntısına kadar konuşuyoruz. Bunları yaptığımız sürece de zaten şanssızlıklar ve talihsizlikler de yaşamazsak bu güzel gidişatımız devam edecektir diye düşünüyorum. Böyle devam edelim. Bu istatistiği yükseltelim. En yukarıya çekelim. Böyle devam ederiz inşallah. Yani çalışıyoruz. Her zaman çalıştığımız takdirde de maçlarda meyvesini alıyoruz dediğim gibi. Devam edeceğiz çalışmaya. Her gün daha çok üstüne koyarak, daha çok üstüne giderek, analizlerle her maçtan sonra daha iyi olmak için mücadele vereceğiz yani. Yoğun bir tempodan geçtik. Güzel bir ara oldu bizim için. Hem biraz dinlenmek ve düşünmek adına. Yani biz dediğim gibi profesyonel oyuncularız. Aranın ya da devamlılığın bir önemi yok bizim için. Bizim görevimiz iş zamanı, iş dinlenme zamanı dinlenme. Hepsini doğru şekilde, doğru konsepte yapıp uygulamak. Çok fazla maç oynadık. Avrupa maçları, lig maçları. Bu bizim için güzel bir şey. Her ne kadar yorsa da. Ama dinlenmeni, beslenmeni, istirahatini, her şeyin dört dörtlük yaptığın takdirde, iş odaklı olduğun takdirde çok fazla da sıkıntı yaşamıyorsun ki Avrupa'da zaten birçok takım bu konsepte oynuyor. Buna alışmak lazım ve bizler de buna alıştık. Hocamız da zaten ne yapması gerektiğinin farkında bu yoğun tempoda. O yüzden bizim için öncesinde ya da sonrasında oynamanın bir farkı yok yani. Saha içi ve saha dışı çok farklı iki konsept. Saha içinde yapman gerekenler belli ama saha içinde yapman gerekenleri sağlıklı bir şekilde yapmak için de saha dışında bazı hazırlıklarda bulunman gerekiyor. Özellikle yoğun bir dönemde. Ben ne yapıyorum? İşte dediğim gibi beslenmemiz, dinlenmemiz, uyku kalitesi. Zaten bizim hayatımız hemen hemen Samandıra ve ev arasında gidip geliyor. İşte ailesi olanlar bazen yemek vesaire kafa dağıtma adına. O yüzden iş odaklıyız. Burada herkes iş odaklı. Hocamız da çok yoğun bir tempoyla burada çalışıyor. Sürekli üstümüzde. Yani dinlendiğimiz sürece uykusu, beslenmesi, Zamanında bazı şeyleri programlı bir şekilde yaptığımız takdirde zaten yorgunluk da bir şekilde dağılıma uğruyor. Bizim işimiz bu. Sonuç itibariyle yorulduk, çok yoğun vesaire falan öyle şeyler söylenmez. Yoğunluk her zaman iyidir. Allah boş duran kulunu sevmez. Ya tabii ki de her hocanın kendine göre uygulamak istediği bir sistemi vardır. Çok güzel bir gidişattayız. Hocamızın da kendine özgü, başarılı olduğumuz, iyi giden, hepimizin sevdiği bir futbol anlayışı var. Bizlerle çok yakından ilgileniyor. Dolayısıyla biz de bu sisteme ayak uydurmak adına antrenmanlarda ve oynadığımız, arkaya baktığımız birçok maçta tecrübelendik. Daha farklı bir duruma geldik. Sayın Başkanımıza da çok teşekkür ederim. O da çok güzel şeyler söyledi. Yani bizim sadece dış söylemler değil, içeride de hep birbirimizle konuşuyoruz. Çünkü neyin ne olduğunun farkındayız. Hocamız her daim her futbolcusuna destek oluyor, ayırmaksızın. Yani bu beni aslında üzen ya da mutlu eden şey değil, arada bir şey. Çünkü ben işime konsantreyim. İşime bakarken ufak tefek bu tarz şeylerde tabii ki de çok büyük bir sabırsızlık var. İnsanlar beklenti içinde, her zaman başarı ve onun devamlılığı beklentisi içerisinde. Ya bunların farkında ve bilincinde olmak açıkçası senin kulaklarını kapatıp gözlerinde sadece bir yere odaklanmanı sağlıyor. Çünkü iyi gidiyorsun, ufak tefek bazı şeyler yaşayabilirsin doğal olarak, insan olarak. Ama bunu kafanda hemen bitirip işine devam etmen lazım, konsantrasyonu. Çünkü bir şeyler değiştiği zaman zaten her şey pozitifliğe dönüyor. Biz de çok şükür ki güzel gittik her maçta. Bu da çok önemliydi. Hocalarımızın, başkan ve yöneticilerimizin sağ olsun destekleri bizler için çok önemli. Onlar hep bizim arkamızda duruyorlar her daim. Bütün gerekli konuşmaları yapıyoruz. Ya bu senenin öneminin de bilincindeyiz. 100. yıl bizim için çok önemli. Elimizden geleni yapacağız. Ya dediğim gibi benim için duygusal anlamda tabii ki de yer yer üzüldüğüm noktalar oldu. Çünkü ortada bir şey yokken açıkçası bunları ciddi bir boyuta çekilerek yaşamak. Çünkü bizler oyuncularız yani, bunlar olabilir. Oyuncu 10 tane pas atar, bir tane hata yapar. Hemen bir yuvalanma ya da kaleci, özellikle kalecide bu çok ciddi bir seviyede. Kaleci 10 tane isabetli pas atar, bir tanesini dışarı gider ya da oyuncuyu bulmaz, hemen bir sıkıntı çıkar. Genel olarak konuşuyorum bunu. Yani sadece bizle alakalı değil. Ama biz de buna hep pozitif anlamda bakıyoruz. Pozitif bir gözle bakıyoruz. Taraftarlarımız çok içten, çok istekli, çok büyük bir heyecan ve istekle her maça gelip yaklaşıyorlar ve kazanmamızı, başarılı olmamızı hem özlediler hem çok istiyorlar. Kupa ve kupalar kazanmak istiyorlar. Onlar da bizler gibi çok fazla. Ya bunların bilincinde olduğun zaman insanların tepkilerini ya da yazan çizilen şeyleri çok fazla takmıyorsun. Çünkü onları taktığın zaman zaten ne demektir? Kendine olan inancın ve güvenin yok demektir. Zaten herkes biliyor nasıl bir karakterde olduğunu.
Anı fazlasıyla yaşayan bir insan. Her anı, yani her anın önemini, değerini çok fazla bilen ve bunları tecrübeleriyle bizlere aktarmaya çalışan bir insan. Bizim için önemli ve değerli bir isim. Önemli bir şans kulübümüz için. Çünkü gerçekten de hem saha içi hem saha dışı bütün oyuncularla ilgilenip elinden geleni yapmaya çalışıyor. Yardım olarak, tecrübelerini aktarma açısından. Toplantıda, yani futbol sadece sahada oynanan bir oyun değil. Saha dışında da yapmamız gereken analizler oluyor. Bunların üstüne de çok duruyoruz. Uzun süren toplantılarımız oluyor. Yani dolayısıyla bize kattığı çok şey var. Onun dışındaki birçok şeyi de hep beraber sizler de görüyorsunuz zaten. İsteğini, hırsını, azmini. Yani bizi başarıya götürecek en önemli unsurlardan bir tanesi de zaten istek ve arzu.